Jinekomasti değil mi?
Evet.
Yarın da ameliyatımız var. Bildiğim bir hastalığın yok. Düzenli aldığın bir ilaç var mı?
Hayır.
Emil, muayene edelim mi? Kaç kilosun?
88 olur.
Boyun kaç?
1.80. 81 olur belki de.
Hiç kilo verdin mi?
Evet.
Kaç kilo verdin?
Önceden 106 kiloydum. 20 kilo yaklaşık verdim.
İyi, çok iyi. Peki bu kilon ne kadardı bu kilondasın?
Bir yıl önce 83'e falan düştüm. Şimdi biraz kalktım, 88'im.
Tamam.
Bu ay kalktım yani. Bu ay kilo aldım.
Tamam. Giyelim. Emil, bir tarafın daha belirgin. Hatta şöyle. Meme başlarının yeri eşit değil biliyorsun. Sol memen hem biraz daha sarkık hem de biraz daha büyük. Bu belirgin kadın tipi de meme demek jinekomasti. Jinekom kadın, masti meme demek. Meme dokudan fakir, yağ dokudan zengin memelerin var. Meme belirginliğine sebep olan iki doku var. Biri yağ doku, biri kendi meme dokumuz. Meme dokusu erkeklerde de var, kadınlardaki gibi. Bizdeki sadece birazcık daha az. Ama jinekomastiye neden olacak kadar bazen sadece meme dokusundan zengin oluyor memeler. O zaman cerrahi olarak o fazla olan meme dokusunu da almak gerekiyor. Ama Emil'in problemi yağ dokudan zengin, meme dokudan fakir. O yüzden de tek başına liposuction'dan faydalanma ihtimali çok yüksek. Gel abicim. Jinekomasti için müdahale edeceğiz. O yüzden müdahale sınırlarını belirleyen bir çizim yapıyoruz. Liposuction ameliyatlarında hasta ya da bizim bütün ameliyatlarımızda hasta yatar pozisyonda olduğu için yatarken de bütün vücut yapıları, özellikle memeler yer değiştirir. O yüzden ayakta çizim yapmanın önemi çok fazladır. Biz hastamıza yapacağımız müdahale için sınırlarımızı belirliyoruz.
Biz liposuction ameliyatıyla cilt altındaki fazla yağ dokunu alıyoruz. O bölgeyi boşaltıyoruz. Yani ciltle meme başı arasında neredeyse bir şey kalmıyor. Çok az bir meme dokun kalıyor. Bu bölgeye yapışarak iyileştiğinde hafif bu asimetrin, yani meme başı asimetrin devam eder. Onların yerini değiştirmeyi düşünmeyeceğim muhtemelen. Yani cerrahi olarak girip meme dokusu almam gerekmiyor. O muayenede onu gördüm. Bu kadın tipi görüntü ortadan kalkar. Sen zaten spor yapıyorsun anlaşılan. Hani çatın çok düzgün. Biraz daha geliştirirsen kendini, pektoralinin üst pektoral çalışmışsın. Orta ve alt pektoral çalışman lazım. Sonra ameliyattan sonra çok daha formda bir hale gelir. O yüzden de küçük kesilerle yapılacak müdahale sonucunda biz arzu ettiğimiz sonuca ulaşırız. Öyle görünüyor yani. Emin, uyandığında ağrın sızın olmayacak. Sadece bir korseyle uyanacaksın. Çünkü uyuşturucu sıvı da veriyoruz buralara. Ondan sonra senden ricam omuz hareketi yapmaman. Onu tekrar konuşuruz akşam. Ben çıkınca gelirim. Emil benden sonra gelir. Akşam bir daha gelirim. Kalıp kalmayacağına beraber karar veririz. Ona göre de kontrol takiplere devam ederiz. Tamam. Tamam.
Hocam peki jinekomasti sonrası meme son hali ne zaman olur?
Tüm cerrahi işlemlerin iyileşmesi mutlaka bir yıla kadar takip gerektirir. Ama hastanın normal hayatına dönmesi 7-10 gün gibi sürerken iyileşmesinin erken dönem problemlerini, korsesinin çıkması bir ay gibi bir zaman alacaktır.
Peki hocam tekrar jinekomasti gelişmemesi için hastaların alacağı önlemler nedir ameliyattan sonra?
Herhangi bir şekilde cerrahi olarak meme dokusuna, o bölgedeki yağ dokuya, yani jinekomasti problemine müdahale edildiyse yeniden jinekomasti gelişme ihtimali, memelerinin büyüme ihtimali yoktur.
Bir insan jinekomasti olduğunu nasıl anlar?
Jinekomasti kadın tipi meme demek. Çıplak vaziyette aynaya baktığında memelerinin belirgin olması birçok erkeği rahatsız eder. Doktora gitmeden bile jinekomasti olduğunu, memelerinin büyük olduğunu düşünen birçok insan internet ortamında araştırma yaparken probleminin tespit edebilir neden olduğunu. Tabii biz bunu sosyal jinekomasti ve gerçek jinekomasti diye ayırıyoruz. Sosyal jinekomasti hastanın kendini kötü hissedecek büyüklükte memelere sahip olduğunu düşünmesi. Diğer jinekomastinde daha önce bahsettim. Hani tipleriyle alakalı genel bir hormonal problemden kaynaklanıyor da olabilir. Çocukluk çağında, ergenlik çağında fizyolojik jinekomasti denilen bir durum da var. Memelerin fizyolojik olarak, doğal olarak büyüdüğü dönemde başlayan rahatsızlık ergenlik döneminde de devam edebilir. Böyle durumlarda aşırı büyüme, memedeki çatlaklar memelerin belirginleşmesine ve hatta sarkmasına sebep olabilir.